Merhaba arkadaşlar. Şimdi en son çektiğim videodan sonra hocam tamam yanlış kitap seçmeyi öğrendik de doğrusunu nasıl seçeceğiz diyorlar. Şimdi bakın arkadaşlar, doğru kitap nasıl seçeceğiz? Şimdi ben bazen eve gidiyorum, öğrencinin yanında altı yedi tane kitap var. Bakıyorum kitaplara, aferin diyorum, bunları çözdün mü sen? Yok hocam. E niye aldın oğlum? İşte bir tanesini babam almış hocam. E bir tanesini geçen gün hocam e, sosyal medyada gördüm. Türkiye'nin bilmem kaçıncısı olan adam bunu öneriyordu. Onun için onu aldım hocam. E bu kitap hocam, bu da dershanede bir çocuk var. Çok iyi hocam, netleri çok iyi. Onun elinde vardı, ondan aldım. E bu hocam bunu zaten almazsan olmaz diyorlar. Bunu mutlaka çözmen gerekiyor. E mutlaka çözmen gerekiyor da çözdüm mü? Çözemedim hocam, niye? Zor geliyor. Arkadaşlar bakın, böyle kitap seçilmez. Doğru kitap seçebilmek için öncelikle gerçekçi olacaksınız. Seviyeni bileceksin arkadaşlar. Ben hangi seviyedeyim? Ya dört yıl boyunca lisede hiç matematik kitabı, hiç soru bankası çözmemiş bir adam. Dersi öylesine böylesine dinlemiş. dört işlemde bile problemi olan bir adam, Türkiye'nin bilmem kaçıncısı olmuş bir adamın elindeki kitabı alıyor, bunu çözmeye çalışıyor. E ne oluyor ondan sonra? Bütün kitaplar burada ama hepsinin sayfaları boş. O halde gerçek seviyemizi bileceğiz ve seviyemize göre kitap seçeceğiz. Ya benim seviyem ne? Benim hocam seviyem şöyle, ben dört işlemde bile zorlanıyorum. O halde dört işlemde bile zorlanıyorsan öyle kitap seçeceksin. İkinci seviye ne olabilir? Hocam benim dört işlemim, işte beş altı tane de net yapabiliyorum. Ama bazı bilgi eksiklerim var. Bilgi eksiğim olduğundan dolayı, yani o lisedeyken hoca anlatırken ben işte telefonla uğraştığımdan dolayı bilgi eksiklerim var diyorsanız ona göre kitap seçeceksiniz. Hocam ben on beş ile yirmi arasında net yapabiliyorum ama benim hedefim de yüksek diyorsanız ve o zaman otuz nete çıkmak istiyorsanız ona göre kitap seçeceksiniz. O zaman üç farklı seviyeye göre kitapları bulup onları seçeceksiniz. Nedir bu kitaplar? Örnek mi istiyorsunuz? O halde o zaman beni izlemeye devam edin arkadaşlar.